Gün doğdu, hep uyandık. Sırçalı, Sırçalı, Sırçalı kalmasın, Sırçalı'ya kalmasın abim. Evet, papazlar hep arabayla gitmiş. Şeyler kalmış burada. Papazlar hep arabayla gitti.
Gençler kalmış, gençler.
Evet, çocuklar desek daha iyi.
Geleceğimiz bunlar, geleceğimiz.
Sırçalı, yolumuz Sırçalı. Evet, yolumuz Sırçalı. Sırçalı Belediyesi'ne gidiyoruz, maç yapacağız. Papazlar dediğim gibi önden gitmişler. Arkaya çocukları bırakmışlar. Bizi de çocuk yurduna koydular. Sağlık mağlık olsun diyeceğim. Videomu umarım seversiniz. Baktığınız yer aydınlık olsun. Seviliyorsunuz. Takipte kalın lütfen.
Orta sahada top dağıtıyordu ona.
Evet, Çandır'a girmek üzereyiz. Boğazlıyan'a gidiyoruz. Sırçalı'ya değil. Sırçalı Boğazlıyan'a geliyor. Boğazlıyan'da maç yapacağız.
Oğlan abi neyse.
Bakalım hayırlısı. Ömer abim burada, başkan. Vallahi videocu olduğumu unutmuşum. Çakı çakmak aynadarak ustura bıçak başkanım. 5 metre don lastiği 8,5 lira. Çek karıştır. 5 lira, 5 lira gel. Evet, ilk papazlar geldi. İkinci papazları bekliyoruz. Erdem de geldi. Papaz 3. 8-10 tane araba var herhalde. Erdem de geldi. Bugün kalecilik yapacağımış. Tabi Boğazlıyan kendini açtı. Stadın yanında, hastanenin yanında kamelyalarımız var. Millet çayını içiyor, suyunu içiyor, maç izliyor. Etkinlik güzel tabi. Boğazlıyan kendini hakikaten açtı. Darısı Çayıralan'a. Evet, bizim papazlar burada. Beni otobüsle getirdiler. Varlıklar daim olsun. Seviliyorsunuz abilerim. Aynı bunlar, aynı Fenerbahçe'nin hani papazlar oluyor ya. Bunlar da öyle bizim papazlar. Yalnız bizde papaz çok. 18 tane kişi arabayla geldi. Takım 11 kişi, 18 kişi arabayla geldi. Bütün bebeler de otobüsten, ben dahil. Evet, elebaşı Sabri'ymiş. Sabri mi? Mani'nin Sabri. O otobüsçü olan değil, bu torunu. İşiniz gücünüz rast gitsin. İnşallah yenilirsiniz de bak neler yapıyorum ben. Mehmet, oynayacaksın değil mi? Seviliyorsun abim. Hadi şeytanınız bol olsun. Evet, Alper burada, başkan burada. Abilerim burada.
Kolay gelsin hocam. Seviliyorsunuz. Osman. Bir bakın amcam. Öteki papazlar da geldi. Arabada olmayan papazlar. Evet, Erdem zaten dedik. Mert de geldi. Amcam hoş geldiniz amcam.
Hepinizi oynatacağız yani. Herkes oynayacak. Oynamayacak kimse kalmayacak geçenki maç gibi. Ama 3 dakika, ama 5 dakika, ama 10 dakika herkes oynayacak. Dediğim gibi hazırlık maçı, öyle çok büyük sertlikler yok.
Koç Çavuş'un torunu 9 numara giymiş, forvet oynuyor.
Küfürlü konuşmalar yok sahanın içinde birbirinizle.
Bakacağız. Bakacağız, bakacağız.
Ona göre
Evet, Yozgat Kale Spor. Misafirliğe gelmişler. Biraz gol yediler. Tekrar Yozgat'a gidecekler. Ama özveriyle. Mersin'den gelen arkadaş nerede? Mersin'den gelen arkadaş? Mersin'den gelen arkadaş yokmuş. Ne yapalım? Görüşmek dileğiyle hocam. Seviliyorsunuz. Evet, Sırçalı itman yapıyor. Sırçalı itman yapıyor. Evet, bir şey göstereceğim şimdi size. Evet, kalecim 90'lık. 90'lık diyorlar hocam. Aslı var değil mi?
Doğru, 75 ile 90 arası.
Evet, 90'lık kalecim. Meşhur edeceğim seni kalecim.
Kaleci bulamıyor. Türkiye 37.
90'lık kaleci. Evet. Son 3 dakika. Osman ısındırıyor. Öteki Osman bu tarafta. O bizim Osman. Bu başka Osman. Çandırlı Osman bu. Evet. Korçavuş'un torunu burada. 9 numara giyiyor. Gol atacak inşallah. Sabri de burada, Mani'nin torunu. Başka bir şey demeyeceğim. Evet, 8 numara burada Sızırlı. Evet, kaptanımız da Murat abim. Arabanın tekerine taş değmesin abim. Ve YouTube'a 4 tane yeni abone kazandırdık. Seviliyorsunuz diyeceğim. Fazla kimse yok. Başkanım var, Alper var, Emrah var.
Emre.
Ne var Emrah dedik, sonuna H ekledik. Emre var, İbanlı'nın hem de. Hakem olmadı bu sefer. Yanında oğlu da var. Sezai abim de var. Sezai Efe. Fevzi'ye selam olsun. Nereden çıktı ya? Ersin'e selam olsun. Kafa gidiyor abim, kafa kafa. Başkanım, sende sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Dakika 2. 1-0 öne geçtik. Karşı rakibin 90'lık kaleci sakatlandı. 90'lık kaleci çok görmeyeceğim.
100 yaşında 100.
Yok la 90.
100.
Evet, 90'lık kalecimiz sakatlandı, oyundan çıktı. Yerine bir numara girdi.
Evet, bunlar da Çandır Şeker Spor. Gittiler geldiler. Gıdıklı'ya abone olacaklar, Gıdıklı'ya.
Boğazlıyan şeker abi, Çandır'da.
Evet, Boğazlıyan Şeker. Demin oynuyorlardı yani. Gıdıklı'ya abone olacaklar ya. Evet, bunlar da Sırçalı. Bu da Küçük Murat. Murat, dükkanda çekirdek satsak bundan iyiydi vallahi.
Getireydin burada satardın Devrim abi.
Hayırlısı abi, öbür sefer inşallah. Evet, 90'lık kalecimiz.
Sakatladı.
Ayağında sakatlık var. Mide bulantısından hastaneye gitti. Ne alaka orayı ben hala çözemedim.
Öyle
Ayağından gitmedi, mide bulantısından hastaneye gitti.
kırık var mı diye gidilir bu işe.
Ya mide bulantısı kırıktan olmaz yalnız.
Olmaz olur mu?
Olur mu? Bir kırık olunca mide bulanır, terletir.
Sen işte senin oyuncun yaptı diye. Çayıralan oyuncu ayağıma bastı kırdı diyerekten hitap etti. Öyle de onu da söyle yani.
Söylüyor zaten, dinliyorlar. Şey peki kaleciye başka bir şey dedin demin. Senin kaleciye?
O benim aramda.
Özel yani.
Mide bulantısı vardı, o da işi yokmuş kırık.
90'lık kalecim, seviliyorsun. Sırçalı'ya selam olsun.
Allah'a emanet sizler de seyredin.
Ve maçın sonuna geldik. Atan şu anda 2, karşılayan 4. Takımın hali de bu şekilde.
Çoluk çocuk oynuyor şimdi.
4-2. 90'lık kalecim. Evet, 4-2. Bir yayının daha sonuna geldik. Sırçalı, Çayıralan, Erfa, Esnaf Spor 4, Sırçalı 2 tabi. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz. Boğazlıyan'dan böyle. Takipte kalalım.